Kaç kaç kaç. Gel gel gel. Gel. Kaç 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 kaç. Gel kaç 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 kaç. Gel. Gel. Hadi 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 gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi. Gel. Gel. Haydi hadi ye bakalım. Çık. Hadi çık. Gel. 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 Gel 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 gel. Kaç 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 kaç. Hadi canlar, hadi canlar, hadi canlar. Hadi. Gel. Gel bakalım sen buraya. Gel, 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 gel. Ne oldu? Ne, ne, ne? Ne? Cici olmuş, kız olmuş. Tamam. Tamam, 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 tamam. Ne oldu? Ne oldu? Aman, aman büyümüşsün. Sen cici olmuşsun. Bak sen. Ne oldu? Aman şeker olmuş. Büyümüş. Hanım kız olmuş. Kaç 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 kaç. Gel gel gel. Gel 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 gel. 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 Kaç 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 kaç. Ben Şerife Karabacak. Mersin Tarsus Simitacılı Mahallesi'nde oturuyorum. Bu kaz projelerini çok duydum ve takip ediyordum. Ben de başvurdum. Bana da çıktı. Allah başkanımızdan razı olsun. Bu projeyi bize sunduğu için. Biz kadınlar olarak mücadele edeceğiz. Benim dört tane çocuğum var. Onları okutmak için, onların geleceği için bu projeyi devam ettireceğim ve bu kazları yetiştireceğim. Allah'ın izniyle aileme bir destekte, bir katkıda bulunacağım. Bir de bir şey daha vurgulayayım. Kaz, Karslılar kaz yetiştiriyor kadınları. Biz Mersin Tarsuslu olarak biz Kars kadınları geçeceğiz ve biz onları daha yeneceğiz. Onlardan daha gelişeceğiz. Onlardan daha daha güzel şeyleri yetiştireceğiz bu kaz konusunda. Karslılar yaptı, biz de yapacağız. Ve biz Çukurova olarak Karslı kadınlara rakibiz. Sayın Başkanımıza çok teşekkür ederim bu projeleri sunduğu için. Bir sürü proje yaptı. Onları duyduk, hepsini takip ediyorduk. Ama kaz projesi daha iyi oldu. Ben de bir bayan olarak şanslıyım. Bana da çıktı. Bakıyorum. Çok iyi de yetiştirmeye çalışıyorum. Bir evlat gibiler onlar da. Benim çocuklarım gibi oldular. Onlarla konuşuyorum. Onları yetiştirmeye çalışıyorum. Elimden geldikçe yapıyorum. Al, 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 al. Bak mamak bak. Hı, bak bu da yiyor. Bak bu da yiyor.
Gel, gel sen.
Bak yiyorlar. Bakayım. Hadi al. Hadi kızım al.
Ve sağ olsun Vahap Başkanımız bize böyle bir ekonomik şey yaptı, önerdi. Ve şansımı denedim, oldu Allah'a bin şükür.
Aşkım benim. Kuzum benim. Ne oldu bebeğim, ne oldu, ne oldu? Durur. Ya. Yani biz de buradan Çukurova'dan kadın olarak e, bize kendimizi gösteririz artık yani. Rakip olarak buradan sesleniyorum Kars'a. Yapabiliriz diyorum. Bunları bayağı da çoğaltırız diyorum. Daha da güzel elde ederiz umarım. Yaparız.
Anneme yardım ediyorum, sularını veriyoruz.
Kaz eti besleyici olmasından dolayı tercih edilen bir kümes hayvanı türüdür ve diğer kümes hayvanlarına göre ve büyükbaş hayvanlara göre daha fazla kaliteli protein içermektedir. Kaz eti A, B, E vitaminleri ve demir, çinko, selenyum gibi mineraller bakımından zengindir. Hücre yenilenmesine öncülük ederek cilt sağlığımızı korur. B on iki eksikliği olanlar ve kansızlığı olan bireyler için tüketilmesi tavsiye edilmektedir. Aynı zamanda kas gevşemesine yardımcı olarak kas ağrılarının şiddetini hafifletir ve kemik erimesi riskini azaltarak daha güçlü kas ve kemik yapısına sahip olmamıza neden olur. Kaz eti çeşitli vitamin mineral kaynağı olmasının yanı sıra bir antioksidan güce sahiptir. Bağışıklık sistemimizi güçlendirir ve sindirim sistemimizi destekler. Aynı zamanda kanserle savaşarak serbest radikallerin dokulara hasar vermesini önler. Kaz eti pişirirken kendi yağında pişirmeye özen gösteriniz. Porsiyon miktarına dikkat ederek haftada bir veya iki defa beslenmenize yer verebilirsiniz.
Bugün burada bir arada olmamızın sebebi Kazanç Projesi. Kazlar Büyükşehir'den kazanmak sizlerden, üreticiden, yetiştiriciden. Bunlar da küçük aile işletmelerine uygun projeler. Kaz projesi de bunlardan bir tanesi. Toplam yüz üreticimize bu yıl için yüz adet, her bir üreticimize yetmiş dişi otuz erkek olmak üzere Kaz teslim edeceğiz. Bu yüz üreticimizin bu yıl için yetmiş altısı kadın. Bu yıl bu proje kapsamında bizden kaz alacak olan yüz üreticimizin yetmiş altı, yetmiş altısı kadın. Burası önemli. Toplamda yüz üreticimiz üç ilçemizde elli mahallede bu projeyi bu yıl itibariyle başlatacaklar ve bu üç yıl sürecek bir proje. Tarsus kazanacak, Mersin kazanacak, Türkiye kazanacak.
Bugün burada yüz dar başkanım göreve geldiği günden beri dar gelirli ailelerimiz için, köylerdeki vatandaşlarımız için birçok bu proje gerçekleştirildi.
Halk Partisi Parti Meclis Üyem Sayın Ali Mahir.
Karslılar kaz yetiştiriyor kadınları. Biz Mersin Tarsuslu olarak biz Kars kadınları geçeceğiz ve biz onları daha yeneceğiz. Onlardan daha gelişeceğiz. Onlardan daha daha güzel şeyleri yetiştireceğiz bu kaz konusunda. Karslılar yaptı, biz de yapacağız ve biz Çukurova olarak Karslı kadınlara rakibiz.
Sadece Kars'ta yetişmez, burada da yetişir inşallah.
Kars'a rakip oluruz buradan. Yani biz de buradan Çukurova'dan kadın olarak e, bize kendimizi gösteririz artık yani.